Günaydınlar. Bugün revizyon cerrahisiyle başlıyoruz. Tabii e, çok sayıda artık bir revizyon için başvuran hasta oluyor. Elbette bugün tartışacağımız konulardan ilki bu konuyla ilişkili, hasta seçimiyle ilgili. Ee, belki de en önemli nokta o. Çünkü revizyon cerrahisi hakikaten e, çok daha cerrahlar için güç ve komplikasyonlarla sonuçlanabilen vakalar olabiliyor. Ee, revizyon cerrahisine karar verme süreci çok önemli. Bu konuda Hasan Altun hocamızı dinleyeceğiz. Revizyon cerrahisinde hasta seçimi ve endikasyonları. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir mazeretim nedeniyle e, saat on ikide yapacağım konuşmamı da ben on yirmide eğer saat takvime uygun giderse reflü konusunda yapacağım. Dördüncü konuşmacı olarak. Buyurun Hasan Hocam.
Herkese günaydın. Ee, revizyon cerrahileri tabii artıyor günümüzde. Türkiye'de de e, obezite cerrahisi çok fazla yapıldığı için şey bulabilir miyiz? Bunu bulabilir miyiz? Şey. Tamam. Evet, şimdi e, burada başa döndü mü? Senin şey burada mı? Onu versene. Pardon. E şimdi dünya haritasına bakarsak Türkiye gerçekten dünyada obezitenin en çok görüldüğü ülkelerden. E, haritaya bakarsak koyu renkleri bulunduğu Kuzey Afrika bölgesi, Orta Doğu ve Türkiye'de gerçekten obezite fazla ve Amerika'da. Tabii Avrupa'da dünyada birinci sırada. E, dünyada bakarsak birçok e, Afrika ülkesinden sonra yedinci sırada da Türkiye'yi görüyoruz. Şimdi tabii obezite cerrahisi, bariyatrik cerrahi dünyada çok başarılı bir tedavi obezitenin tedavisinde e, ve ölüm riskinde beş yılda yüzde seksen dokuz ciddi bir azalma yapıyor. Birçok komorbiditede ciddi düzelmeler yapıyor, kanser riskini azaltıyor. Ama buna rağmen obezitenin de bir kronik bir hastalık olduğunu kabul etmek lazım. E, bu tekrar revizyon ameliyatlarını bunun bir parçası olarak görmek lazım. Çünkü hasta bir defa ameliyat olduğunda ileriki dönemlerde tekrar ameliyatlar gerekebiliyor. Biz revizyon cerrahisi neye revizyon cerrahisi diyoruz? Daha önce bariyatrik cerrahi geçirmiş bir hastada başarısızlık veya komplikasyonlar sebebiyle yapılan cerrahilerin hepsine revizyon cerrahisi adı veriliyor. Burada Amerikan Bariyatrik Cerrahi Akreditasyon Programı'na kayıtlı merkezlerin rakamları veriliyor. Revizyon oranları. Bu sadece iki bin on beş iki bin on yediye almış rakamlar. Buraya bakarsak üst grafiklerde daha çok tabii Amerika'da bantlar çok fazla. O bantlara bağlı revizyonlar da çok fazla. İlk kırmızı çizgi bantlardan sleeve gastrektomilere dönme yıllar içinde artmış. İkinci sırada yine bant çıkarılmaları yine çok fazla. Üçüncü sırada gri renkte olan bantlardan bypasslara dönme. Burada bakarsak revizyonların çoğunluğu bant cerrahileri.
Bu, e, S O S çalışmasının sonuçları, bu yirmi altı yıllık bir çalışma. Bu çalışmaya da bin dokuz yüz seksen yedi iki bin bir yılları arasında iki bin on hasta dahil edilmiş. Burada tabii revizyon oranları çok çok yüksek. yüzde yirmi yedi nokta sekiz. Bantlarda yüzde kırklara varıyor bu. Vertical banded gastroplastilerde yüzde yirmi sekiz nokta yedi ve bypasslarda da yüzde yedi buçuk. Vertical banded gastroplasti Türkiye'de çok az yapıldı. Yani biz Hacettepe'deyken eski hocalarımız yaparlardı vertical banded gastroplasti açık cerrahiyle. Çok da fazla yapılmazdı ve çok sıkıntılı ameliyatlardı öncesi ve sonrası. Burada ilk grafiğe bakarsak bu bypassların revizyonlarını gösteren bir grafik. Bypasslarda revizyon oranları düşük, daha çok düzeltme ameliyatları daha çok yapılmış ama başka yönteme çevirmeler bypasslarda düşük miktarda. İkinci sırada bantlar var. Bantlarda bakarsak başka yönteme çevirmeler çok yüksek, yüzde yirmi dörtlere varıyor. Ee, düzeltmeler biraz daha az ve geriye dönüşler yine fazla. Üçüncü sırada da vertical banded gastroplastlar. Bunlarda tabii ki başka yönteme çevirmeler çok yüksek. Bu hepimizin bildiği A S M B S'nin, e, iki bin on bir iki bin on dokuz rakamları. Burada tabii baktığımızda, e, sleeve'lerde hafif bir azalma olmuştu. E, bypasslarda biraz yükselme ve revizyonlarda da yükselme vardı. Fakat sonra Bariatrik Cerrahi Derneği, e, iki bin yirmi tahmini rakamlarını çıkarttı. Bu rakamlara bakıldığında diğer rakamlardan oldukça farklı olduğu gözüküyor. Total rakamlarda ciddi bir azalma var. Sleeve'lerde, bypasslarda, revizyonlarda ciddi bir oranda düşme gözüküyor. Fakat bunun sebebi daha çok, e, bu Covid dönemiyle ilgili. Yani Covid döneminde elektif ameliyatların yasaklanması bu ameliyat sayılarını Amerika'da ciddi şekilde azaltmış. Orantısal olarak bakıldığında hani sleeve'lerde hafif bir düşme vardı ama burada hafif bir yükselme gözüküyor. Bypasslarda turuncu çizgi, bypasslarda bir yükselme yine devam ediyor trend. Ama revizyonlarda da ciddi bir düşme var gibi gözüküyor ama bunları artık normal Covid'den dolayı herhalde normal değerlendirmemek lazım. Bizim iki bin altmış yedi hastadaki, e, revizyonlarımıza bakmıştık, oranlarımıza. Burada, e, daha çok yine bantlar var. Tabi bant kalmadı artık. Bu cerrahiler neredeyse sona erdi. Banttan sleeve'e dönmeler on dokuz tane, sleeve'den bypass on dokuz tane, resleeve'ler dört tane. Resleeve yaptık ama daha sonra resleeve'lerden vazgeçtik. Çok başarısız oldu. İki hastaya S A D I yaptık. Sleeve'den mini gastrik bypassları da yaptık ama onlarda da safra reflüsü sebebiyle daha çok bypass'a yöneldik. İki hastaya kaçak sebebiyle fistülojejunostomi yaptık. Bir bypass'a da post sleeve ve distalizasyon yaptık. Son zamanlarda bu endoskopik sleeve gastroplastiler de arttı. Bunlara bağlı revizyonlar da herhalde giderek artacak. Bir tane hastaya da endoskopik sleeve gastroplastiden sleeve'e döndük. Bizdeki oranlar çok düşük de bu özel sektöre ait bir şey. Herhalde eğitim araştırmalarda biraz daha yüksek olabilir revizyon oranları. Tabii revizyon ameliyatları çok artmasına rağmen çok fazla çalışma yok. Kılavuz yok. Çoğu sonuç kısa dönem ve tek merkezli çalışmalardan oluşuyor.
Tabi burada akla birçok soru geliyor. Biz e, hasta seçimini nasıl yapacağız? Hangi hastaya başarısız kabul edeceğiz? Bunlarda komplikasyon oranları nasıl? Başarı oranı nasıl? Hospitalizasyon ne kadar sürüyor? Başarılı hasta kimi kabul edeceğiz? Fazla kilo kaybına mı bakacağız? Hayat kalitesine mi bakacağız? Ya da sağlık problemlerine düzelmeye mi bakacağız? Komorbiditelerde düzelmeye mi bakacağız? Ya da kime yetersiz diyeceğiz? Geri kilo alımı hangi hastaya geri kilo aldı diyeceğiz? Hangi hastalarda komorbiditelerde yetersiz iyileşme ya da komorbid hastalıklarda tekrarlama var diyeceğiz. Bunların sorular cevaplarını arayacağız. Bununla ilgili A S M B S'nin yine sistematik bir review var. Burada yüz yetmiş beş çalışma bu çalışmaya review'a dahil edilmiş. Bu çalışma sonucunda da şu sonuçlara varmışlar kanaate. Çalışmalar genelde tek merkezli, kısa ve orta dönem sonuçlar. Morbid obezite kronik ve uzun dönemli bir hastalık, tekrar kilo alımı ve morbidite olabilir. Bunlar için de revizyon cerrahisi gerekebilir. Ama daha net öneriler verebilmek için çok merkezli uzun dönem sonuçlar yayınlanmalı. Yayınlanan sonuçlara bakıldığında sonuçların e, tutarsızlıklar mevcut. Ve son olarak da bu ameliyatların tecrübeli bariyatrik cerrahlar tarafından bariyatrik merkezlerde yapılması önerilmiş bu çalışmada. Avrupa Endoskopik Cerrahi e, Derneği'nin kılavuzlarına bakıldığında bununla ilgili net bilgiler yok. Orada da şu denmiş: revizyonel bariyatrik cerrahi indikasyonları için günümüze kadar kanıta dayalı bir e, kriter yok. Hastaya revizyon cerrahisi yapılması kararı yine ilk ameliyatta olduğu gibi multidisipliner olarak verilmeli, değerlendirilmeli hasta. Hangi seviyede yetersiz kilo kaybı veya kilo artışına göre revizyon kararı verileceği yine belirsiz. Şimdi tabii ki elde olan verilere göre bir takım başarısızlık kriterleri kullanılıyor. En fazla kullanılan kriter yüzde ellinin, yani fazla kilo kaybının yüzde ellinin altında olması hastada başarısızlık olarak kabul ediliyor. Bu tabii ki kilo verip kilo alma olabilir veya yetersiz kilo verme olabilir. Bunlar için de e, genelde belirlenen süre on sekiz ay geçmesi. Yani ilk ameliyattan on sekiz ay geçmiş olması gerekiyor. Bu da Reinhold kriterlerinden oluşturulmuş bir kriter. Bunu vücut kitle indeksi olarak kullananlar da var. Yani vücut kitle indeksi otuz beşin üzerinde olduğunda bunu başarısız olan, başarısız kabul edenler de var. Biz neden revizyon yapıyoruz? En çok sebepler yetersiz, yeterli kilo verememe veya geri kilo alma. Üçüncü sebep komorbiditelerde geri dönme, daha az olarak da komplikasyon hastada gelişmesi. Revizyon oranlarına bakıldığında çok farklı rakamlar var. O yüzden kesin rakam vermek zor. Özellikle bantlarda revizyon oranları çok yüksek. yüzde yirmilerden altmışlara kadar rakamlar verilmiş. Sleeve gastrektomide yüzde dokuz on bir diyor ama daha yüksek rakamlar da var. Bypasslarda yüzde dokuz on yedi, yani B P D D S'te yüzde beş civarında bir revizyon oranları var. Burada da görüldüğü gibi ameliyat ne kadar kompleksse, yani ne kadar iyi kilo verdiriyorsa ameliyat revizyon oranları da o kadar az.
Endikasyonlara bakıldığında tabii ki en çok bantlarda yapıldığı için e, buradaki önce bant rakamlarını verdik. Burada daha çok yine yetersiz kilo kayıpları ve geri kilo alımlar gözüküyor. Tabii ki bant yapanlar bilir, bunlarla ilgili bir sürü problemler oluşuyor. Kaymalar en çok, bant erozyonları, intoleranslar, portla ilgili problemler ciddi gözüküyor ve reflü, özofagus dilatasyonu, bu sebeplerle bantlarda revizyonlar yapılabiliyor. Sleeve gastrektomi tabii hepimiz yapıyoruz bunların revizyonunu. Burada yine yetersiz kilo kayıpları ve geri kilo alımlar var. Kaçaklar var, darlıklar en çok ya da reflüler sebebiyle revizyonlar yapılabiliyor. Bypasslara bakıldığında yine aynı sebepler var. Tabii ki bunda teknik sebepler biraz daha fazla. Bunlardan zaten bahsedecek. Ben kısa kısa geçiyorum. Gastrogastrik fistüller, boş dilatasyonları, anastomoz genişlemeleri, marjinal ülserler, Roux stazları, internal herniasyonlar, dumping sendromları ve tabii ki bir de endokrin sebepler var. Yani biz de bir hastada endokrin sebeple yaptık. Hipoglisemiye bağlı sleeve'den bypass'a dönen hastayı tekrar sleeve'e döndüğümüz bir hastamız olmuştu. Revizyon ameliyatları ilk başta da bahsettik, üç şekilde yapılıyor. Bu ameliyatı, ilk ameliyatı başka bir şekilde çevirebiliyoruz. Ya da ilk ameliyatı düzeltebiliyoruz. Veya ilk ameliyatı tamamen normal anatomiye dönebiliyoruz. Burada gösteriyor birçok ameliyat, birçok ameliyat şeklinde döndürülebiliyor. Özellikle sleeve bu konuda çok avantajlı. Yani birçok ameliyat şeklinde çevirebiliyoruz. Yani üst tarafta da gözüküyor artık laparoskopik sleeve gastroplastiler de bu grafiklerde gösterilmeye başlandı. Şimdi bu konuda en büyük çalışma bir database çalışması, BOLD çalışması. Burada çok ciddi bir hasta grubu var. dört yüz kırk dokuz bin dört yüz yetmiş üç hasta. Primer ameliyat yapılan dört yüz yirmi bin hasta, yaklaşık yirmi dokuz bin civarında da reoperasyon yani revizyonlar var. Bunların birçoğu düzeltme ameliyatları on dokuz bin dokuz yüz yetmiş. Burada yine bantların etkisi gözüküyor. Ya da başka yönteme çevirme yine sekiz bin yedi yüz elli. Şimdi burada bakıldığında hangi ameliyat hangi yönteme çevriliyor? Daha çok bu grafikte bunlar gösteriyor. Yine ilk sırada bantlar. Bantlar daha çok burada bypasslara çevrilmiş. yüz altmış üç buçuk. Sleeve gastrektomiye çevrilenler var. Yani V B G yine burada gözüküyor. V B G'ler daha çok bypasslara çevrilmiş. Roux-en-Y gastrik bypass'a baktığımızda daha çok revizyonlar bant koyma şeklinde. Yani bypass'a bant konmuş da birçok vaka ondan oluşuyor. Yine sleeve gastrektomilerde bantlar yine gözüküyor ya da B P D D S'ler. Ya bu çalışmaya bakıldığında e, revizyon oranları yüzde altı nokta otuz beş.
Pardon. Erkek hasta daha az. Bu erkek hastaların az olması hem erkeklerin başarılı olması hem de erkeklerin bu revizyonlar konusunda daha isteksiz olmasına bağlanıyor. Kilo kaybı oranlarına bakıldığında başka yönteme çevirme ve düzeltmelerde çok ciddi fazla kilo kaybı oranları elde edilmiş. Yani başarılı ikisi de. Mortalite morbiditeye bakıldığında başka yönteme çevirmede primer ameliyata göre morbidite ve mortalite daha yüksek. Yani morbiditede yüzde üç nokta yirmi altıya bir nokta altmış bir, mortaliteye bakıldığında ise yine yüzde sıfır nokta bire sıfır nokta yirmi bir iki kat bir yükselme var. Ama bu ameliyat düzeltme olduğunda bu morbidite mortalitede herhangi bir değişim olmadığı görülüyor. Tabi burada bu çalışmanın sonuçlarının hastaların çoğunun bant hastası olmasını da göz önüne almak lazım. Bu çalışmaya göre de revizyon oranları yüzde altı açıklandığı için revizyon oranı burada düşük. Ama revizyon ameliyatları yine morbidite mortaliteye bakıldığında güvenli bulunuyor. Ve revizyon ameliyatlarının kilo kaybı oranında da etkili olduğu görülüyor. Yani bütün birçok çalışmaya bakıldığında revizyon ameliyatları ameliyat süresini uzatıyor. Hastanede kalış süresini uzatıyor. Komplikasyon oranları daha yüksek. Açık cerrahiye daha çok dönülüyor. Yoğun bakım yatışları fazla. Hastanede tekrar yatışlar primer ameliyata göre daha fazla. Şimdi biz bu hastaları nasıl değerlendireceğiz? Çünkü değerlendirme kısmı önemli. Yani birçok yerde önerilen ilk ameliyat gibi değerlendirilmesi bu hastaların. İlk ameliyattaki her şeyin yapılması. Tabi burada diyetisyen görüşmeleri, psikolojik değerlendirmeler ve cerrahi değerlendirme önemli. Özellikle cerrahi değerlendirmede anatomiyi değerlendirme ya da hastaya preop endoskopilerin, e, pasaj grafilerinin yapılması, psikolojik değerlendirmenin yapılması, diyetisyen görüşmelerinin yapılması gerekiyor. Psikolojik değerlendirme belki bu işin, bu işin en önemli kısmı. Çünkü bu hastalar ikinci, üçüncü ameliyatları olduğunda cerrah için ciddi sıkıntı olabiliyor. Cerrahi tedavi eden obezlerde etmeyen obezlere göre psikolojik sorunlar daha fazla bulunmuş. Yani psikolojik sorunu fazla olan obezler daha çok cerrahi tercih ediyor. O yüzden bizim bu hastalar yani karşımıza gelme olasılığı daha yüksek. Hastalarda gerçekçi olmayan beklentiler fazla. Hani birçoğu da sizi dinlemiyor biliyorsunuz. Sonuçları daha fazla beklentiye girebiliyor. Ve birçok hastayı bu revizyon sonuçları tatmin etmeyebilir. Çünkü ilk ameliyattaki kadar sonuçta veremiyor bu hastalar. Bir de biz ne kadar iyi ameliyat yaparsak yapalım, hastanın davranışları ve beklentileri kilo vermeyi etkiliyor. Şimdi psikolojik değerlendirmede, şimdi ameliyatta uzun dönem sonuçları belirleyen, biraz önce de bahsettik, en önemli faktör hasta davranışı. Ameliyat öncesi hastanın psikolojik rahatsızlıklarıyla ilgili yapılan çalışmalarda bunun kilo vermeye etkisi net olarak gösterilmemiş ama ameliyat sonrası psikolojik sorunların kilo vermeye etkisi kanıtlanmış. O yüzden ilk ameliyattaki psikolojik değerlendirmenin siz revizyondaki e, Revizyon öncesinde tekrar değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha önceki değerlendirme bir işimize yaramayacak. Çünkü hastalarda bir takım psikolojik durumlarda değişme olabiliyor ilk ameliyattan sonra. Neler değişiyor? Kişiler arası etkileşim, ilişkiler, günlük fonksiyonlar, beden algıları, bunlar değişiyor. Madde kullanımını değerlendirmek gerekiyor. Eğer madde kullanımı çok uzun süre önce kesilmişse genelde ameliyat başarısını etkilemiyor. Sonuçlarını kötü etkilemiyor. Ama hastalarda tabii ki madde, alkol bağımlılığı tekrarlayabiliyor. Veya de novo kullanımlar ortaya çıkabiliyor. Şimdi yeme bozuklukları büyük sıkıntı tabii ki ameliyattan önce. Ee, ama bu ameliyattan önceki yeme bozukluklarının ameliyatın sonuçlarına etkisi net değil. Çoğu çalışmada bununla ilgili fark gösterilmemiş. Yani yeme bozukluğu olması ameliyat sonucunu çok etkilemiyor deniyor kilo verme bakımından. Ama ameliyattan sonra gelişen bir takım yeme bozuklukları var. Bunların ameliyata negatif etkisi gösterilmiş. Özellikle ameliyattan sonra ortaya çıkan bu binge eater'lar, tıkınırcasına yemek yeme ve atıştırmalıklar ameliyat sonuçlarını etkileyebiliyor. Ama birçok çalışmada göstermiş. Yani yeme bozukluğu bir kesin bir kontraindikasyon değil tabii ki bu ameliyatlar için. Biz bununla ilgili bir çalışma yapmıştık. bin iki yüz kırk sekiz hasta üzerinde Eating Attitude Test yirmi altı var. Bu yeme bozukluklarını değerlendiren bir skala. Yeme tutum testi. Bunu ameliyat öncesi, ameliyat sonrası yaptırmadık. Sadece ameliyat öncesi yapılan testler var. Burada puan hastanın yirmi altındaysa normal kabul ediliyor ve yirmi ve üzerindeyse de patolojik, yani yeme bozukluğu var kabul ediliyor. Bunların otuz altı ay boyunca total vücut kitle kaybı oranlarına baktık. Burada grafikte bakılırsa grup bir, grup iki gözüküyor. Grup bir yeme bozukluğu olmayan, grup iki yeme bozukluğu olan hastalar. Burada sadece on ikinci ayda bir fark gözüktü istatistiksel. Onun dışında bir fark gözükmedi. Grafiğe bakıldığında yine beklendiği gibi on ikinci aya kadar kilo vermeler devam ediyor ve on ikinci aydan sonra yavaş yavaş düşmeler başlıyor. Patolojik grupta biraz daha fazla düşme var gibi gözüküyor ama istatistiksel olarak anlamı yok bunun. Ya bizim elimizde klinik protokolümüz var. Burada da zaten kime revizyon yapılmalı, ne revizyon yapılmalı zaten belirtiliyor. Yani bunu farklı rakamlar aramaya da gerek yok. Burada da yazdığı gibi beden kitle indeksi otuz beşin üzeri veya altı bakılmaksızın fazla kilo kaybı oranı yüzde ellinin altında olduğunda hastaya başarısız kabul edilir. Daha önce bahsi geçen de bütün ameliyatlar yapılabilir, revizyon için kullanılabilir deniyor burada. Şimdi burada bir uzman panel konsensus çalışması var. Bundan çok bahsetmeyeceğim çünkü diğer konuşmacılar büyük ihtimalle bahsedecek. Onların konularına girmek istemiyorum. Şimdi sonuç olarak bakıldığında obezite kronik bir hastalık. Cerrahi bunun iyi bir tedavisi ama kesin tedavisi değil. Uygun takip yapılmazsa ya da hasta kurallara uymazsa tekrar geri kilo alabilir. Ama hastanın da en önemli şansının ilk ameliyat olduğunu unutmamak lazım.
Hastalar geldiğinde kimin başarısız olduğunu iyi değerlendirmek ve gelen hastalarda hemen revizyona karar vermemek, hastayı iyi tartmak gerekiyor. Revizyon cerrahide birçok çalışmanın sonucu birbiriyle tutarsız. Bu konuda uzun dönem çalışmalara ihtiyaç var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Hasan Hocam. Ee, salondan soru ya da katkı var mı acaba Hasan Hocamıza? Hasan Hocam, çok büyük bir tecrübeniz var. Şöyle bir soru sorayım. Revizyon için gelen hastalardan, tabii ki e, konuyu özetlediniz ama sizin pratiğinizde ki şöyle bir durum da var biliyorsunuz. yüzde on hasta genetik olduğu söyleniyor. Birçok etiyopatogenez tartışılabilir ama hiç kilo verdiremediğimiz cerrahinin her türlüsüyle bir grup spektrum var. yüzde on nerelerdeyse. Yani nükslerle seyrediyor vesaire vesaire. Sizin e, pratiğinizde şöyle bir durum doğdu mu? Ya ben revizyon için gelen şu grup hastaya sıcak bakmıyorum ve onları yapmıyorum. Tabii ki e, şey bir soru. Merakımdan sordum.
Ya direkt, direkt tabii ki olmadı. Bizim bu konuda biraz aslında psikiyatristler çok önemli rol oynayacak. Ama şöyle bir sorun var. Özel sektörde çalıştığınızda her devamlı aynı doktorlarla çalışamıyorsunuz. Şimdi bazı psikoloji, psikiyatri doktoru var. Yani on dakikada hastayı gönderiyor. Çok konuşmuyor.
Hı hı.
E, bazısı var yani bir saatten fazla içeride tutuyor. Çok aşırı değerlendiriyor. Bizim bir grup hasta vardı bir ara yani oldu. Bütün hastalar ağlayarak çıkıyor psikiyatristten. Sen niye ağlıyorsun? Niye sıkıntı var diyoruz. Benim çocukluğuma indi diyor. Ya bazısı fazla araştırıyor, bazısı çok az değerlendiriyor. O yüzden aslında büyük bir sıkıntı. Yani ameliyat öncesi değerlendirme. Çünkü aslında bu işin en önemli kısmı psikiyatri. Ama o iyi değerlendirmiyorsa sonuçta hasta da size geldiyse siz bir şekilde hastayı ekart etmeniz lazım. Bunu nasıl ekart edeceksiniz? Ya da hastaya ben seni ameliyat etmiyor mu diyeceksiniz. Bu da büyük sıkıntı. <laughs>
Evet. Buyurun hocam.
Hocam bu yemek yeme bozukluğu, geç bir skala verdiniz ama gerçekten çok e, objektif olmayan, çok e, yuvarlak bir, hatta hocamın kitabında okumuştum ben. E, orada da öyle geçiyor. E, çok tanımı olmayan, belirsiz bir şey gibi. E, çok okumadım o skala, tabii ayrıntılar vermediniz. Ne demek bu yemek yeme bozukluğu? Yani mesela sürekli ayda bir ciğer yemek isteyen ben Diyarbakırlıyım mesela. <laughs> Ciğer yemeden e, şey yapamıyorum. Bu bir yeme bozukluğu mu? Yani bir şeye takıntısı olan yeme bozukluğunun e, obezitedeki karşılığı ne?
Ya tabii yeme bozukluğuyla ilgili biz de hastalarda yeme bozukluğunu değerlendirelim demek için ilk önce bir testleri araştırdık. Bayağı bir bu konuda skala var. Yani bayağı testler, anketler var. E A T yirmi altıyı seçtik ama onun dışında da çok anket var ama anketleri aynı anketi yani farklı farklı anketleri hastalara yaptığınızda bazılarına yeme bozukluğu çıkabiliyor, bazılarına çıkmayabiliyor. Bunu değerlendirmek çok zor. Yani bunun aslında bir psikoloğun değerlendirmesi gerekir bu anketleri doldurup. Biz daha önce o psikologumuz vardı, onunla değerlendirdik bütün vakaları. Bu testleri doldurduk ama bu testlerin sonuçlarına göre ameliyat tekniğini de belirlemedik. Ya da bu puan yüksek çıktı diye ameliyat dışı da bırakmadık hastaları. Ama tanı koymak zor.
Ama bunların birçoğunun yeme bozukluğu olduğunu kabul etmek lazım obezite hastalarının.
Ben Hasan Hocama hem bir katkıda bulunmak hem de bir soru sormak istiyorum. Şimdi tabii iyi bir derleme olmuş hocam. Teşekkür ederim. Yani bu alan gerçekten henüz daha yeni doldurulan bir alan. Ee, hastanın psikolojik durumunun değerlendirilmesi kısmında bence çok can alıcı bir cümle söylediniz. Buradaki en etkili değerlendirme ilk ameliyatta yapılan değerlendirme demiştiniz. Bir de böyle hekimlikte genel bir kural vardır. Ee, en iyi tedavi hasta olmamak. Ee, bunu ben şöyle uyguluyorum. Ee, hasta seçiminde en başta çok daha dikkatli hareket etmekle oluşabilecek birçok e, revizyon ihtiyacı ortadan kaldırılabilecek. Artı yapacağınız revizyonun da şekli belirlenmiş olacak. Bu konu biraz çalakalem yürüdü başlarda. Ee, ben özellikle kongrelerde bazı meslektaşlarımızın bu konuda çok aşırı hassasiyet gösterdiğini gördükçe mutlu oluyorum. En azından bizleri de sürüklüyorlar, diğer meslektaşlarımızı da sürüklüyorlar. Biraz itina gösterilmesi gereken bir konu. Bir de e, belki büyük şehirlerde e, İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi e, psikiyatristlerin rolü daha öne çıkabilir ama böyle küçük şehirlerde ya da e, küçüklük, büyüklükten kasıt mesleki uygulama anlamında ifade ediyorum. E, bütün yük cerraha kalıyor. Yani psikiyatristin rolünü de cerrah orada üstleniyor. Öncesinde, sonrasında. Ee, burada e, revizyon gerektiren durumlarda e, sizce e, ya da e, taradığınız literatürde en önemli gerekçe hangisi? Kilo verememe mi, başka komplikasyonlar, başka sorunlar mı?
Daha çok geri kilo alma gibi gözüküyor.
Kilo alma, geri, geri, geri kilo alma.
Geri kilo almalar, evet.
Evet. Şu anda halen ilk sırada olan o.
Hatta bu açıklanan rakamların birçoğu şey bantlarla ilgili. Hani Türkiye'de bir rakamlar yok. Hep bant revizyonları genelde ön planda. O yüzden bunlar bantların daha çok sayıları.
Bant konusunda Ahmet Hocam'la da paylaştım. Türkiye Avrupa ile birlikte ilk uygulayan ülkelerden birisi ve çok sorun yaşadık. Biz terk ettik, Avrupa'da terk etti ama sanayi kendine yeni bir müşteri ve pazarı buluyor. Şimdi Amerika'yı buldular, ikna ettiler ve orada kullanıyorlar. Çokça başlarına geliyor. O açıdan bizim banttan kurtulmamız iyi oldu. Teşekkür ederim Ahmet Hocam.
Ee, Cüneyt Hocam sorunuz var galiba.
Hocam teşekkür ederim. Ee, dün son oturumda e, değinmiştim aslında ama salon eksikti. O yüzden tekrar bir şeyde hatırlatmak istiyorum. Ee, bizim e, Sağlık Bakanlığı'nın e, klinik protokolünde e, Geri kilo alımı tanımı yüzde elliye dayalı. Aslında literatürde e, primer yetersizlik tanımı yüzde ellinin altında olması, geri kilo alımı sıklıkla e, verilen kilonun yüzde yirmi beşinden fazlasını geri alma diye tanımlanıyor. E, bu bizim açımızdan hani revizyon cerrahilerinde bir sıkıntı oluşturabilir ileride. Çünkü hastanın endikasyonu olacak ama bakanlık protokolüne uymayacak. E, bunun bakanlıkla paydaş bireylerin, derneklerin gözden geçirmesi gerekecek. Ee, bunun dışında bir hasta grubu var Hasan Hocam. Belki e, size de denk gelmiştir. Hani böyle e, bizim tıp fakültelerinde öğrenmediğimiz, e, Alman ekolünün daha çok konuştuğu lipödem. E, hasta üst bedenden hızla kilo veriyor ama kalça ve uyluk çevresi değişmiyor. E, baktığımız zaman totalde, yani olayı sadece excess weight loss'a indirgediğimizde bu hasta grubu başarısız oluyor. Ama hastanın yaşam kalitesinde artış, bahsettiğiniz Reinhold kriterlerinin e, temeli buna dayanıyor. E, eğer excess weight loss yüzde elliye yaklaşıyor ki yüzde kırkın üzerinde çıktığında yaşam kalitesinin arttığı biliniyor. O yüzden orası yüzde elli olarak kabul ediliyor. Reinhold kriterlerine, kriterlerine göre bu hasta yaşam kalitesi arttığı için başarılı kabul ediyoruz ama hastayı tatmin etmiyor, edemiyoruz. Çünkü e, farklı bölgelerde farklı kilo verme oranları var. Teşekkür ederim.
Tabii ki bu vücut kitle endeksi de geçerli. Biz sadece vücut kitle endeksini kullanıyoruz ama çok sporcu, çok kas olan biri de sonuçta e, vücut kitle endeksine göre obez olarak gözükebilir.
Ee, başka soru alacak mıyız hocam? Arkadan var.
Yani bir tane daha alabiliriz.
Hocam ilginç bir vaka olduğu için kısaca paylaşmak istediğim bir hastam var. iki yüz dört kiloluk bir hastayı ameliyat ettim. İki ay sonra yüz seksen kiloyla geri geldi. dört ay sonra yüz doksan dört kiloyla geri geldi. Ee, koridorlarda artık onu görmek istemiyorum. Bir yıl boyunca kocası paramı geri ver falan diye hastaneyi falan epeyce taciz etti. Ee, kadına soruyorum, yemesini soruyorum. Ee, endoskopi yaptım, pasaj grafisi yaptım. Yani ameliyatta bir problem gözükmüyor. Ee, bir şey yiyorsun mutlaka ya da uyuyorsun diyorum. Kocasının yanında hep beraber geliyorlar. Bir yıl sonra hocam e, kocası kapıdan çıkınca kadıncağız kapıyı kapattı ve hakkını helal et. İşte e, ben kocam bilmiyor, ben söylemedim. O e, şu jelatinli, yeşil renkli, sarı, kırmızı bankalarda falan olan küçük şekerler var. Günde yarım kilo onu yiyormuş ve bir yıl sonra öğrendim hocam. Yani bu önceden de söylenmedi bana, sonra da söylemedi ve ailesi de bilmiyor, halen de söylemedim. O belki revizyon cerrahisine Hasan hocama gelecektir.
Ee, evet, e, Hasan Hocam teşekkür ederiz. Çok verimli bir sunum oldu. İkinci e, konuşmacı.